Sevgili Toprak Grubu takipçilerim, nasılsınız? Umarım gününüz iyi geçmiştir. Ben bu aralar biraz böyle kırgınlık var üzerimde. Biraz böyle depresyona yakın bir hal durumu içerisindeyim. Biraz işlerimin de böyle yoğun ve tam istemediğim gibi gitmesinden dolayı enerjime yansımaması için elimden geleni yaptım. Sizlerin güzel yorumlarını dün okuyarak kendime geldim diyebilirim. Yorumlarınız benim için çok önemli. Yorum yapmaktan çekinmeyin lütfen. Hissettiklerinizi, paylaşmak istediklerinizi lütfen videonun altına yazın, olur mu? Evet, bakalım Toprak grubu Salı günü için nasıl bir enerji sizi bekliyor? Sevgili Toprak grubu, bugün içerisinde böyle umudunuzun kırıldığını hissettiğiniz oldu mu bilmiyorum. Ben öyle görüyorum. Ama bu umudunuz belki aşk konularında olabilir. Nasıl bir umut kırılması olabilir? Daha doğrusu böyle umut kırılması demeyelim de biraz daha beklentinin karşılanmaması gibi bir şey olduğunu görüyorum. Ama şunu söyleyeyim size, hala geç kalmış değilsiniz. Hala adım atmak için, hala bir şeyleri düzeltmek için elinizde yeterli kuvvettir. Yani iyi haller var. Bu yüzden pes etmek yerine sizin biraz daha aksiyon almanız, biraz daha böyle harekete geçmenizin iyi olabileceği bir gün olacak Salı günü. Onun dışında parasal mevzularda kafanızın karışık olduğunu biliyorum. Bu konularda da olumlu haberler bekleyin. Bu yarın için olmayabilir ama birkaç gün içerisinde olumlu haberler almanızı ben umut ediyorum. Kartlarımın bana söylediği o şekilde oldu. Kendinizle alakalı böyle özgüven problemleri de yaşadığınız bir gün ve olacak. Bu özgüven problemlerinin sebebi biraz çevrenizin yine size söyledikleriyle alakalı olabilir. Böyle kendinizi biraz doğru yolda mı olduğunuzla alakalı, doğru şeyler yaptığınızla alakalı böyle bazı çekincelere maruz bırakmışsınız. Bunun sebebi biraz çevrenizin de bunu, yani çevrenizin illa bir şey yapmasına gerek yok. Belki siz de çevrenizin ne söyleyeceğine çok önem verdiğiniz için böyle düşünüyor olabilirsiniz. Ama bu çok da realistik bir bakış açısı olmadığını söyleyebilirim. Bunu nasıl aşabilirsiniz derseniz de kartlarımın söylediği şey, çevrenizde görmüş geçirmiş bu kaygılandığınız konularla alakalı görmüş geçirdiğiniz kişiler olacak yarın. Bu kişileri arayın ve bu kişileri tutup sorular sorun, olur mu? Yani bu kaygılarınızın giderilmesi için ancak ve ancak çevrenizde bu konuda deneyimli kişilere danışmanız gerekiyor. Özgüveninizi tekrar tazelemeniz için, çünkü bu konu sizin biraz kafanızı kurcalamış, biraz üzmüş. Bunu aşmanız için de dediğim gibi özetle birileriyle konuşmanız gerekiyor. Umut kırgınlıklarının sebebi dedim ya, böyle ilişki konusunda söylemiştim ya, yani bu kupa ikilisi de bunun üzerine geldi.
Burada gerçekten hala ateşi sönmemiş, bakın kartımda da gördüğünüz gibi ateşi sönmemiş bir ilişkiyi çok net görüyorum. Bunun üzerine gitmenizde yarar var. Bunu kaybetmemeniz sizin yararınıza olacaktır. Peki bazen şöyle olabiliyor, danışanlarımdan da alıyorum. Yani benim atacak adımım artık yok diyebilirsiniz. Burada düşünmeniz gereken şey aslında sorumluluklarınız veya karşı tarafın sorumluluklarından ziyade biraz daha bu ilişki ikinize de yarıyorsa, bu ilişkiyi kurtaran taraf da siz olabilecekseniz, bu daha erdemli olmak, daha cesur olmak, daha aşk dolu olmak olabilir. Adım atmaktan çekinmeyin sevgili Toprak grubu. Çünkü ilişki sağlıklı bir şekilde ortaya geldiği, yani ortaya koyulduğu zaman, sağlıklı bir şekilde hayata döndürüldüğü zaman bu iki taraf için de sağlıklı olacaktır. Ve bu size zarar vermeyecektir bu adımları atmak. Onu net bir şekilde söyleyebilirim. Kartlarımın söylediği de o şekilde. Burada evet adaletsizlik yaşamışsınız. O yüzden belki adım atmaktan çekiniyor gibi durabilirsiniz. Yani adım atmayı çok kendinize yediremiyorsunuz. Karşı taraftan adım bekliyor olabilirsiniz ama bu süreci yavaşlatmaktan başka bir şey olmayacak gibi geliyor. Sizin de pişman olacağınız bir süreç olacağını görüyorum. Parasal mevzularda belki ortaklık bozulmasıyla tetiklenen bir mevzu olabilir. Bu ortaklık bozulmasının sebebi işe başladıktan sonra ortakların farklı yollara ya da farklı amaçlara nasıl diyeyim baktıklarını fark etmeleri olabilir. Bununla alakalı söyleyebileceğim şey de zannediyorum sevgili Toprak grubu, yeni kısmetler sizi bekliyor. Bu ortaklığın bitmesi, işin kötüye gitmesi vesaire konusunda kendinizi çok kötü hissetmeyin. Evet, sizi biraz sancılı bir sürece sokmuş ama her şey olumlu bir şekilde yoluna giriyor diye gördüm. Yeni ortaklıklar, yeni iş planları sizi bekliyor önümüzdeki günlerde. Kendinize çok iyi bakın. Yarın tekrar görüşmek üzere.